Şeytan cennetten kovulunca Adem babayı da kovdurmak için içeri girmeye çalışmış. Ama giremez. Yasak. Cennetin kapısında beklemeye başlamış. O sıra içeriden tavus kuşuyla yılan gelmiş. Şeytan hemen yanlarında bitmiş. Demiş ki Adem babamızı da sizi de cennetten kovacaklar. Ama beni içeri sokarsanız ben onları uyarırım. O an şeytan bir boncuk kılığına girmiş. Tavus kuşu onu gagasına almış, birlikte girmişler içeri. Sonrası malum. Hazreti Adem, Hazreti Havva, tavus kuşu yılan cennetten atılmışlar. Ama tavus kuşunun niyeti iyiymiş. Adem babamız, Havva anamız kendisi cennette kalsın istermiş. Ama kandırmışlar.
Ulan İdris, yüzbaşının avradına entariyi diktin, çift çarşıyı kaptın ha çakal.
İdris mektubum var.
Kadriye bacımızdan mı? Ben seni yalnız bırakayım kardeşim.
İdris kardeşim, askerdeki bir adama bu denmez ama ben senin en yakın dostunum. Bunu ancak ben diyebilirim sana. Geçen gün Kadriye'nin yanına gittim. İdris'e mektubun var mı? Göndereyim dedim. İdris kim dedi. yirmi dört ay asker yolu mu gözleyeceğim ben dedi. Kapıyı yüzüme vurdu. Göndermiş olduğun mektupları da almadı. Hepsi bende duruyor. Onları da bir vakit geri göndereceğim sana. Şimdi asker ocağında yavuklusu geri postalamış demesinler diye göndermiyorum. Vatani vazifem biter bitmez Nizamiye'nin önünde ben olacağım kardeşim. Burası sana haram artık. Dönme buraya sen. Git İstanbul'a. Taşı toprağı altın. Hem Almanya'ya da işçi alacaklarmış diye duydum.
Ee İdris baba?
Ha, ne diyordum? Ha, demem o ki çocuklar. Herkesin dediğine kanıp kalp kırmayın. Cennetinizden kovulmayın. Şeytan sizin cennetinizi korurum diye sizi kandırırsa sakın ola kanmayın. Ha?